Bugün N B A Rebuild'lerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki takımımız Philadelphia Sixers olacak. Bakalım Philadelphia ile şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Aynı zamanda Adem Bona'nın da takımı Philadelphia. Bakalım Adem Bona da bu takımda süre alabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuza baktığımızda Joel Embiid var, e, Tyrese Maxey var, Quentin Grimes var, e, Paul George var, Kelly Oubre Junior var, Jared McCain var, Yabusele var, e, Andre Drummond var, Justin Edwards, Adem Bona, Jared Butler, Kyle Lowry, Eric Gordon, e, Jeff Dowtin, e, Lonnie Walker gibi isimler var. Ricky Conklin de var. E, Husi Schifino var. Alex Reese var. Bu isimleri e, şey yapacağız. Takımda oynatacağız. Bakalım şimdi. Oyuncularımızı takaslayacağız ve bu takaslar sonucunda takımımızı oluşturmaya çalışacağız. Hep birlikte takımımızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, Paul George ve Andre Drummond'ı gönderiyoruz. Cameron Jones ve Trendon Watford'u takımımıza katacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Aaron Nesmith ve T J McConnell'ı takımımıza katacağız. Kelly Oubre Junior ve Yabusele'yi gönderiyoruz takımdan. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, şimdi Ben Simmons'ı takımımıza katacağız. E, Jared Butler ve Kyle Lowry'yi gönderiyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle bencimizi de oluşturduk. Takımımızı da oluşturduk. Tyrese Maxey, Jared McCain, Quentin Grimes, Cameron Johnson, Joel Embiid beşlisiyle oynayacağız. Bench'ten Aaron Nesmith, Ben Simmons, T J McConnell, Justin Edwards ve Adem Bona e, bench'ten süre alacak isimler. Bakalım Bakalım böylelikle e, bu kadroyla şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi e, trade deadline'e kadar bir simülasyon yapalım. Bakalım durumumuz nasıl, hep birlikte görelim. Evet, playoff e, evet, Doğu Konferansı'nda dokuzuncu sıradayız. Playoff için yarıştayız bu arada. Bakalım. Muhtemelen play-in'lerde girecek bir izlenim yaratıyor şu anda takım. Baktığımız zaman şimdi oyuncuları istatistiklerine de bir bakalım. Evet, oyuncu istatistikleri de bu şekilde. Joel Embiid yirmi beş nokta bir sayı, on nokta dokuz reboundla oynuyor.
Tyrese Maxey yirmi üç nokta dört sayı ortalaması yapıyor. Cameron Johnson on bir nokta beş sayı ortalaması yapıyor. Jared McCain on bir nokta bir. Aaron Nesmith on nokta sekiz sayı ortalaması. T J McConnell on nokta dört sayı ortalaması yapmış. Quentin James, e, sekiz nokta üç, e, Ben Simmons sekiz sayı ortalaması, Justin Edwards dört nokta bir, Adem Bona üç nokta altı sayı ortalaması ile oynuyor. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru ilerleyeceğiz. Sezon sonunda takımımız nereye kadar ilerleyecek hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şimdi Quentin James'i göndereceğiz bu arada. Gerçi Ben Simmons'ı tutmak istiyorduk ama, e, Quentin James, e, sezon sonunda zaten takımdan ayrılacak. O yüzden onu göndereceğiz. Karşında Josh Collins ve Lauri Markkanen'i alacağız. Takımımız daha da güçlenecek bu şekilde. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, burada baktığımızda M V P Wembanyama olmuş. Alex Sarr yılın rookie seçiliyor. Westbrook altıncı adam. Wembanyama'nın defansif oyuncu. Amen Thompson en fazla yükselen oyuncu seçilmiş. Clutch player ise Gilgeous Alexander oluyor. Burada baktığımızda bizden bir oyuncu yok. Burada bakıyoruz. Buradan da yok. Buradan, burada Joel Embiid üçüncü N B A takımına girmiş. Burada baktığımızda buradan da bizden bu oyuncuyu göremiyoruz. Buradan da yokuz. Rookie kadrosuna baktığımızda bizden bir oyuncu çıkar. Jared McCain çıkıyor bu arada. Evet. Burada play-in'lerde mücadelemizi vereceğiz. Bakalım inşallah yeneriz derken kaybettik zaten. Play-in'lerde hemen kaybediyoruz. Şimdi hızlıca playoff'ları oynayalım. Evet, Minnesota Timberwolves kazanıyor böylelikle. Evet, sezon istatistiklerine baktığımızda Maxey yirmi dört nokta yedi sayı ortalaması, Embiid yirmi üç nokta üç, Markkanen on dört nokta beş, Josh Collins on iki nokta yedi ile oynamış. Ee, Jared McCain on bir nokta yedi, ee, Cameron Johnson on bir nokta dört, T J McConnell on nokta üç, Nesmith dokuz nokta üç, Justin Edwards üç nokta dokuz, Adem Bona üç nokta yedi ile oynamış. Bakalım şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şimdi N B A draftlarına başladık. Ee, bu arada biz de üçüncü sıradan, e, draft, e, seçimi yapacağız. Ee, bakalım iyi bir oyuncu seçebilecek miyiz? Bir bakacağız. Edgecombe var. Ace Bailey var. Ee, kimi alsak bilemedim açıkçası.
Ace Bailey'de üçlük. Üçlükçü aslında Ace Bailey. Ace Bailey'i alalım bence ya. Ace Bailey gelsin bence. Zaten S G açığımız da vardı. Güzel olur. Ace Bailey hayırlı olsun. Evet, şimdi takımımıza Zion Williams ve Dejounte Murray'i takımımıza katacağız. Karşılığında James Harden, Cameron Johnson ve Rick Conkill'i vereceğiz. Takasla bakalım. Evet, takasımızı gerçekleştiriyoruz ve hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, şimdi de G C yatırım e, takasları yapıyoruz. Lee McNeely ve Bilal Coulibaly'yi takımımıza katacağız. Josh Collins, Aaron Nesmith, T J McConnell'ı takımdan göndereceğiz. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, şimdi kadromuzu bu şekilde oluşturduk. Kadromuz oldukça çok sağlam oldu. Tyrese Maxey, Jared McCain, e, Josh Giddey, Zion Williams ve Joel Embiid beşlisiyle oynayacağız. Josh Giddey'i de bu arada kısa forvete çektik. Böylelikle overall'da artmış oldu. Aynı zamanda Dejounte Murray, Bobby Portis Junior, Bilal Coulibaly, Lauri Markkanen ve Adem Bona da bench'ten süre alacak isimler. Bakalım hep birlikte e, Trade Deadline'a kadar bir simülasyon yapacağız. Trade Deadline'de takımımız nereye kadar ilerleyecek hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şimdi baktığımızda Doğu Konferansı'nda dördüncü sıradayız. Ve Doğu Konferansı'nda zirveye sadece bir galibiyet uzaklıktayız. Çok güzel, böyle devam. Şimdi genel sezon istatistiklerine de bir bakalım. Burada Tyrese Maxey on dokuz nokta iki sayı ortalaması yapmış. Zion Williams on dokuz nokta bir, Joel Embiid on altı nokta dokuz, Dejounte Murray on dört sayı, Josh Giddey on üç nokta yedi, Bobby Portis Junior on bir nokta üç, e, Jared McCain on bir nokta iki, Lauri Markkanen dokuz nokta yedi, Bilal Coulibaly altı nokta altı, Adem Bona dört nokta bir sayı ortalamasıyla oynuyor. Yani takım oldukça bence gayet iyi bir performans ortaya koymuş. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru gideceğiz. Sezon sonunda bakalım Philadelphia playoff'a yükselebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, baktığımızda M V P'de yine Wembanyama'yı görüyoruz. Dylan Harper yılın rookie'si seçiliyor. Jamal Murray altıncı adam olmuş baktığımızda. E, Wembanyama'nın defansif oyun kurucu, e, burada en fazla yükselen Carlton Carrington olmuş. Clutch Player ise yani Antetokounmpo olmuş. Baktığımız zaman burada bizden bir oyuncu yok. İkinci kadroya baktığımızda buradan da bizden bir oyuncu olmadığını görüyoruz. Buradan da aynı şekilde yokuz. En iyi defansif kadroya baktığımızda buradan da bizden bir oyuncu yok. Aynı şekilde buradan da bizden bir oyuncu yok.
Rookie kadrosunda baktığımızda Rookie kadrosunda da bizden bir oyuncunun olmadığını görüyoruz. Evet, şimdi hep birlikte playoff'a bakalım. Üçüncü sıradan yerimizi ayarlamışız. Rakibimiz Indiana Pacers. Bakalım Indiana'yı geçebilecek miyiz? İlk maçı geçiyoruz. İkinci maçta bir bir beraber kalmışız. Uf, iki bir geriye düştük. iki iki yaptık seriye. üç iki yaptık. üç üç oldu. Uf, çok kritik. Evet, burada da kaybettik zaten. Keşke hızlı simülasyonu alsaymışım. Bir de zaten de playoff Indiana'da zaten buradan şeye gitti yani. Direkt. Direkt adamlar finali gördü ya. Derken yine Minnesota şampiyon oluyor. Julius Randle finaller M V P'si seçilmiş. Evet, burada istatistiklere baktığımızda Zion Williamson on dokuz nokta dört, Tyrese Maxey on dokuz nokta üç, Joel Embiid on altı nokta sekiz, Dejounte Murray on dört sayı, Josh Giddey on üç nokta bir, e, Jared McCain on bir nokta beş, Bobby Portis Junior on bir sayı, Lauri Markkanen on sayı, Bilal Coulibaly yedi nokta üç sayı ortalaması ve Adem Bona da dört nokta üç sayı ortalamasıyla oynuyor. Bakalım şimdi hep birlikte üçüncü sezona geçeceğiz. üçüncü sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, üçüncü sezonuna başladığımızda Joel Embiid'i göndereceğiz. Karşılığında Alperen Şengün'ü alacağız. Ve böylelikle de uzunlarımızı iki Türk oyuncudan kurulu bir takım hale getireceğiz. Alperen ve Adem Bona ile birlikte iki Türk pivotumuz olacak takımımızda. Evet, takasımızı gerçekleştiriyoruz ve hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, Chet Holmgren ve Nikola Topic'i takımımıza katacağız. Kevin Durant ve Damian Lillard'ı bedava katmıştık kadroya ama onları göndereceğiz. Yerlerine Chet Holmgren ve Nikola Topic'i takımımıza katacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz takasımıza. Evet, Tyrese Maxey'i de gönderiyoruz. Devin Booker'ı alıyoruz. Tre Mann, e, Tre Mann'la birlikte Devin Booker'ı alıyoruz. Bilal Coulibaly'yi de göndereceğiz Phoenix Suns'a. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, Tre Mann karşılığında da iki tane draft hakkı alacağız burada. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, üçüncü sezonda bu şekilde oynayacağız. Takım oldukça çok sağlam bir kadro oldu. Devin Booker, Josh Giddey, Zion Williams, Chet Holmgren, Alperen Şengün. Yani böyle bir kadro, bayağı böyle sağlam bir kadro oldu. Jared McCain yedeğe düştü yani. Dejounte Murray, Ace Bailey, Adem Bona, Bobby Portis Junior Bak bunlar yedek. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi trade deadline'e kadar bir simülasyon yapacağız hep birlikte. Evet, şimdi baktığımızda burada altıncı sırada yerimizi alıyoruz. Biraz Ee, hani kadromuza baktığımızda biraz hayal kırıklığı yaratıyor ama en azından playoff sıralamasındayız ama bizim daha yukarıda olmamız lazım. Özellikle kadroya baktığımız zaman daha da yukarıda olmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi baktığımızda Zion Williams on yedi nokta altı, Devin Booker on yedi nokta dört, Chet Holmgren on dört nokta dört, Jared McCain on dört nokta iki, Alperen Şengün on üç nokta üç, Josh Giddey on bir nokta dört, Ace Bailey on bir nokta üç, Dejounte Murray on nokta dokuz, Bobby Portis Junior altı nokta bir, Adem Bona beş nokta yedi ile oynuyor mesela. Yani biraz daha iyi bir şey yapmamız lazım. İyi bir takım kurmamız gerekiyor yani baktığımız zaman. Bakalım şimdi sezon sonunda neler olacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, baktığımızda Victor Wembanyama M V P Victor Wembanyama M V P seçilmiş. Ee, Bobby Flint yılın rookie'si seçiliyor. Jamal Murray altıncı adam. Wembanyama'nın defansif oyuncu. Josh Walker e, en fazla yükselen oyuncu. Tyrese Maxey clutch player seçilmiş. Yani takımdan ayrılınca bayağı iyi bir performans ortaya konmuş Tyrese Maxey. Tyrese Maxey'i göndermeseydik bir an diye düşündüm ama burada baktığımızda Tyrese Maxey ikinci kadroya girmiş bile, yani bayağı kendini parlatmış. Burada Chet Holmgren en iyi defansif kadroda yerini alıyor. Burada bizden bir oyuncu yok. Şimdi baktığımızda dördüncü sıradan girmişiz playoff'a. Ee, buradan bizim ne yapıp edip kazanmamız gerekiyor derken ilk maçı kaybettik. İkinci maçı da kaybettik. Üçüncü maçı da kaybettik. Yok artık. Uf, dördü de kaybediyoruz ya. Of, niye böyle oldu anlamış değilim ya. Evet. Evet, gene kaybettik. San Antonio kazandı bu sefer. Yani o kadar e, sağlam oyuncular kurmamıza rağmen gene başarılı olamadık. Devin Booker, Zion Williams, Chet Holmgren, Alperen Şengün, e, Jared McCain, Ace Bailey, Josh Giddey, Dejounte Murray, e, Bobby Portis Junior, Adem Bona görüyorsunuz. Bakalım kadromuz bu şekilde. Şimdi dördüncü sezon geçeceğiz. Bir sezon daha oynayalım. Bakalım bu sezonda şampiyonluk gelecek mi hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şimdi N B A draftlarına başladık. Evet, hemen dokuzuncu sıradan draft edeceğiz. Bakalım kimi trans takas edeceğiz. Elijah Williams geldi. Hemen takımımızı dahil edelim. Aynı şekilde diğer oyuncularımızı da alalım.
Jordan Smith, sen de gel bakalım. Evet, Jordan Smith'i de aldık. Evet, şimdi takımımıza Devin Vassell ve Jeremy Sochan'ı takımımıza katacağız. Markkanen, Bobby Portis Junior ve Kobe Brown takımdan ayrılıyorlar. Takasımızı gerçekleştiriyoruz ve hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiki kadromuz da bu şekilde oldu. Devin Booker, Jared McCain, e, Zion Williams, Chet Holmgren, Karl-Anthony Towns beşlisiyle oynayacağız. E, Alperen Şengün, Josh Giddey, Ace Bailey, Dylan Harper, e, Nikola Topic şeklinde oynayacağız. Son e, beşlimiz bu şekilde. dokuz kişilik rotasyona indirdik herhalde. Onu çıkartalım. Evet, on kişilik rotasyona çıkartmış olduk. Bakalım. Ee, şimdi hep birlikte e, devre arasına doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, şimdi baktığımızda birinci sırada yerimizi alıyoruz artık. Yani takımı neredeyse sil baştan kurduk. Yani artık hani Play Doğu Konferansı'nda da lider olmamız gerekiyor yani kuşkusuz. Baktığımızda Devin Booker on yedi sayı, Zion Williams on beş nokta yedi, Alperen Şengün on dört nokta beş, Chet Holmgren on dört nokta dört, Karl-Anthony Towns on üç nokta bir, Ace Bailey on üç, McCain on iki nokta bir, Josh Giddey on sayı, Dylan Harper dokuz nokta yedi, Adem Bona üç nokta iki sayı ortalaması, Devin Vassell bir nokta beş sayı ortalaması ile oynamış mesela. Yani bu takımın daha iyi olması lazım. Şimdi sezon sonuna gideceğiz. Sezon sonunda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi baktığımızda Cooper Flagg e, M V P seçiliyor. E, Alex Lundberg yılın rookie seçilmiş. Baktığımızda Alperen Şengün altıncı adam unvanına sahip olmuş. Victor Wembanyama'nın defansif oyuncu. Cooper Flagg e, en fazla yükselen oyuncu seçilmiş. Anfernee Simons altıncı e, Anfernee Simons Clutch Player seçiliyor. Burada baktığımızda Luka Doncic, e, Victor Wembanyama valla sağlam takas yapmış gibiler neredeyse. E, başka oyuncu yok zaten. İkinci takıma baktığımızda ikinci takımdan da bizden bir oyuncu yok. Üçüncü takımda da yokuz. En iyi defansif kadroya baktığımızda buradan bizden bir oyuncu yok. Aynı şekilde buradan da bizden bir oyuncu yok. Rookie takımında Rookie'de de yokuz. Burada da yokuz. Tamamdır. Buralarda da yokuz.
Evet, baktığımızda da playoff'a birinci sıradan giriyoruz. Güzel. Evet. Rakibimiz Miami Heat. Haydi bakalım Miami'yi geçelim artık. İlk maçı geçiyoruz. İkinci maçı da geçiyoruz. Üçüncü maçı da geçiyoruz. Dördüncü maçı da geçtik. Çok güzel. Artık ilk turdan elenmedik. En azından bu iyi oldu bizim için. Burada da bir sıfır. Uf, bir bir oldu. iki bir. üç bir. Rahat geçelim. dört bir ile geçtik. Güzel. Hadi Charlotte gelsin. Derken Indiana gelmiş oldu. Şimdi rakibimiz Indiana Pacers. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır ve dört bir oldu mu? dört sıfır oldu mu? Olmadı. Of, üç iki. Of, üç üç oldu. Lan buradan vermeyelim abi ya. Buradan vermeyelim. Evet. Buradan simülasyon yapalım artık. Buradan çevirmemiz lazım. Ve böylelikle son maçımızı yüz yirmi yüz on bir kazanıyoruz. Ee, sürprize izin vermedik. üç sıfırdan geri dönmelerine de izin vermemiş olduk. Devin Booker yirmi sekiz sayı, Alperen Şengün yirmi yedi sayı, Zion Williams on yedi sayı, Dylan Harper on yedi sayı, e, Dylan Harper on üç sayı, McCain on sayı, Karl-Anthony Towns altı sayıyla, yani çok kötü bir sayı ortalaması yapmış. Ezbeyli de aynı şekilde. Chet Holmgren beş sayıyla oynamış. O da çok kötü performans ortaya koymuş. Evet. Baktığımız Evet, şimdi baktığımızda Cooper Flagg ve Zion Williams finaller M V P'si olmuşlar kendi konferansları arasında. Evet, şimdi baktığımızda maça geçiyoruz. İlk maçı alıyoruz. İkinci maçı da aldık. Üçüncü maçı da aldık. Çok güzel. Şimdi hep birlikte simülasyona gidelim. Haydi bu maçı da alalım ve dört sıfırlık seriyle noktalayalım artık. Evet, çok kritik bir an. yüz on beş yüz on altı lık bir seri var. Bakalım bunu geçebilecek mi? Şimdi Zion Williams. Zion Williams geri verdi. Şimdi McCain. McCain attı mı üçlü? Attı üçlü. yüz on sekiz yüz on altı. Evet, öne geçtik. Öne geçtik. Şimdi iyi bir savunma yapmamız lazım.
I doubt that they will hesitate to take.
Hayır, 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 hayır. Heh, çok iyi, çok iyi. Of.
Really came close to leveling the score there.
Evet.
You love the intensity out there.
Faul çizgisine gideceğiz.
This game, both teams leaving it all.
Evet, bunu atmamız lazım. McCain attı.
Evet. yüz yirmi yüz on altı yaptık şimdi. Ve böylelikle maçı da bitiriyoruz. Maçı da bitiriyoruz. yüz yirmi yüz on altılık seriyle maçı tamamlıyoruz. Evet. Maçı kazanıyoruz. Tebrikler. Tebrikler. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz oyuncularımızı.
To silence the crowd, winning the championship with all of it on the line.
Bravo çocuklar. Bravo çocuklar.
What an incredible performance.
Tebrik ediyoruz.
Hats off to this team. An incredible moment. You can see it in their faces.
dört sıfırlık seri yaparak maçı kazanıyoruz. Dördüncü sezonumuzda bunu başarıyoruz. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar.
You can bet back home the celebration has started.
Tebrik ediyoruz.
Thanks for being a part of it with us all season long. It's the N B A.
Evet, kupayı Zion Williams kazanıyor. Kaldırıyor Zion Williams. Chet Holmgren'le birlikte. Takımda baya böyle sağlam uzunlar var zaten. Baya böyle en iyi uzunları getirdik takıma. Evet, baktığımız final M V P'si Cooper Flagg olmuş. O nasıl olmuş anlayamadım. Şampiyon olan biziz ama final M V P'si Cooper Flagg'i seçmişler. Yani genelde yani şampiyon olan takımdan seçilir diye biliyorum ama neyse. Baktığımızda Devin Booker on altı nokta bir sayı. Zion Williams on beş nokta sekiz, Alperen Şengün on beş, Chet Holmgren on dört nokta beş, Karl-Anthony Towns on üç nokta iki, Ace Bailey on iki nokta beş, e, Jared McCain on iki nokta bir, Josh Giddey on, e, Dylan Harper dokuz nokta beş, Adem Bona ise üç sayı ortalaması, Devin Vassell da bir nokta beş sayı ortalamasıyla oynamış. Ve böylelikle de bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.